Hepinize merhaba arkadaşlar. Çok fazla istek geldiği için döner efsanesine dönmek zorunda kaldım. Bu arada telefonumdan çekemiyorum çünkü telefonum acayip küçük. O yüzden tabletimden çekeceğim bu videoyu. Telefonuma aktaracağım. O yüzden e, sıfırdan başladım ben. Normalde yirmi bir yirmi iki seviyelerde falandım ben. Neyse arkadaşlar, bu, e, kısa geçelim. Boş yapmadan videomuza geçelim. Yavaşça girelim. Siz çok istek geldi. Aa. Arkadaşlar ufak bir reklam girdi. Ee, çok fazla istek geldiği için çekmek zorunda kaldım işte. Gerçekten e, şu an inanamıyorum. Büyük bir aile olduk artık. Bu beni çok mutlu ediyor. Böyle gidersek bine ulaşıp plaket alacağım ve plaket alırsam çok mutlu olacağım. Arkadaşlar ben çoğu YouTuber gibi böyle ben aileyiz deyip sizi mesela satmam. Biz gerçekten bir aileyiz mesela arkadaşlar. Neyse çok boş yaptım, <laughs> videoya geçelim. Ee, niye böyle bir şey oldu? Ha doğru. İlk başladığım için. Reklam gelse gerçekten söverim. Ha, yanlış yere girmiş.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Boş yapma abi, biliyorum ben oyunu.
Efsanesi olmaya hazır mısınız?
Şu patatesler en zor, o yüzden.
Fazla yardımcı olmayacağım.
Hepsini aynı anda yapmak acayip zor bir de.
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Döner bir sandviç değil bak. Şey adamı bozmadan söylemeye çalışıyorum ama gerçekten gıcık olmaya başladım. Döner bir sandviç değil. Döner bir Türk mutfağı lezzetidir. Adam gibi şey yapın. Yabancılar şey dalga geçiyorlar çok.
Sorun değil.
Arkadaşlar şu beyaz sos ne? Yani ketçap mayonez desen değil. Yoğurt, yoğurt koyulmaz zaten dönere, o ayrı bir şey sorun. Neyse çok konuşmak istemiyorum bu konu hakkında. Aa, dakika başladı. Neyse hızlıyım ben. Al. Yeter ki sus. Abi öf, anladım alacağım. Bek dönerin içinde turşu yok. Ya da ne ne koyup koymadığımı unuttum. Aga kes şunu aga. Aga kes. Wow. Ne eklemedim, ne ekledim. Al şunu bacım. Uğraşamayacağım sizinle. Ben soğan son anda e, paraları alıyorum. Fazladan döner yaptım gibi hissediyorum da. Şimdiden alayım ben. Al. Dayı buyur. Umarım son bir tane daha müşteri gelir. Çünkü ekstra döner yapıyorum. Abi daha şeyini koymadan verdim. Döner. Aga. Aga. O, a, abla hızlı gel biraz ya. Gerçekten çok absürt geliyorsunuz.
Bir daha gelecek kesin, o yüzden yapayım. Ne abi biraz hızlı yürü. Niye ortaya geliyorsun? Al. Ver paramı. Ver paramı. Of, aldım. Son bir saniyede almam peki. Çok iyi. Yani idare eder bir para ama ilk günden bence umarım reklam çıkmaz yoksa ağlarım. Tamam, çıkmadı. Çok iyi. Okey. Bu arada videonun otuz dakika yani yarım saat olmasını düşünüyorum. Çok olmasın yani. Ya arkadaşlar gerçekten çok mistik yani gizemli ve garip reklamlar çıkıyor ya. Bir video çekemiyorum. Bir izin verin ya. İnternet bir izin ver. YouTube video. Hayır. Hızlı hızlı. Remix. Biraz remix arkadaşlar. Oğlum. Abi bir parmağımla onu yapıyorum. Bir parmağımla onu yapıyorum. Gerçekten. Bir de evde şöyle bir sıkıntı oluyor. Video çekeceğim diyorsun. Giriyorsun. Sen sana e, konuşmadıkları zaman geliyorlar, bir şey söyleyecekleri tutuyor ailenin. Öyle bir sorun çok var. Biraz önce gamış gamış geliyordunuz. Niye şu an şey gibi gelmeye başladınız? Abi yavaş ya. Bekleyin biriksin bir döner aga. Al sen sinirlenme al. Ay. Aga. Yavaş. Bacım ölmüyorsunuz. Ee, ben bu oyunu silmeyip geliştirmeye çalışacağım. Eğer ki bir sorun olmazsa silmeyeceğim. Ee, aha. Bunu sana vermek zorundayım abla. Abi, abi iki döneri olabilir belki ailesi. Bir ara ben bu oyunda çok mistik bir şey yaşadım. Üç tane döner isteyen oldu. Hatta üç değil. Daha fazla bile olabilir. Ben hatırlamıyor da olabilir. Abim sen beklettim ben seni. Abi çok hızlı olmam lazım şu an. Paraları topla topla. Patates yok abim. Çok üzgünüm. Aga şu an acayip hızlı ilerliyorum. Şu dayım al sen şunu. Sen biraz önce gelmedin mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yanlış hatırlıyorum ya. Hı. Abi ya biraz hızlı ya. Abi. Abi kapat şunu al. Al bacım sen bana ver be. Paramı ver. Ha, bitti zaman ki. Şu iki müş <laughs> şu e, şu yandaki en sondaki adam niye öyle bakıyor bana? Çok mistik bakıyor. Ya abi. Arkadaşlar bu arada bir ara şey videosu yapmayı düşünüyorum. Yüzümü göstermeyeceğim çok fazla çünkü gerçekten şey olmasını istemiyorum. Mesela yeşil ekranla alıp yüzümü başka bir yere koymalarını istemiyorum. Öyle bir şey istemiyorum dediğim gibi. Bir ara ama şey sohbet videosu yapmayı planlıyorum. Ee, eğer ki istek gelirse mesela bu videomu illaki izleyecek. Bir tane takipçim sayesinde ben bu videoyu çekiyorum şu an. Şey demiş. E, Bir tane video çekmiştim. Onun altına şey yazmış. Şey videosu atar mısın abla tarzı bir şey yazmış. Abla dememiş de. Ee, bir şey diyeceğim. Gerçekten çoğu takipçime sormak istiyorum. Eğer ki beni izliyorsa o garip takipçim. Siz bu kadar aboneyi nasıl kazanıyorsunuz? Ben bile buralara iki yıldır ge- yani gelmeye çalışıyorum. iki yıldır ben bunlarla uğraşıyorum. Ve hala yüz doksan beş aboneyim. Ee, nasıl beceriyorsunuz? Gerçekten sormak. Abi yavaş ya, hayvan gibi. Sümük, bu sümüklüden nefret ediyorum nedense. Her, ben de biraz hastayım bu arada arkadaşlar. Gerçekten çok kötü hasta oldum. Abi ya sakin. Abi çocuktan sonra geldin. Çocuk bile sinirlenmedi bu kadar. Sakin ya, yarım. Sana boş lavaş vermedi mi dua et abi. Abi gerçekten zamanım daralıyor. Dayıdan da nefret etmeye başladım iyice. Al sana boş lavaş. Fakir geldiğinde fakire de böyle vereceğim. Mistik döner. Al bacım. Al dayı sen de. Al dönerini. Al dayı. Yarım yarım dönerler veriyorum. Şu paraları bir alalım. Al dayı. iki lira verdin ya. Ayıp. Gerçekten altın verseler çok mutlu olacağım yani külçeden. Hepsi demir veriyor. Hep aynı şey. Abi hızlı olsun diye öyle yaptım, haberin olsun. Son boş lavaş verecektim aslında şuna da zaman yetmedi. Şu parayı almayacağım. Her seferinde reklam çıkıyor. Ve ben konuşamıyorum. A Mistik reklamdan zar zor kurtulabildim. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Benim şöyle bir planım daha var. Mesela şey videosu yapmak. Abi bir dur. Ne zevkinden bak. Kasıyor da. Ben bu oyunu bu yüzden çok sevmiyorum. Çünkü çok reklam çıkıyor. Bu arada arkadaşlar e, okul servisinde ve öbür sınıf arkadaşlarım tarafından da bu döner oyunu sayesinde komik, mesela benim videolarımı izliyorlar serviste güle güle böyle. Kahkaha attık bir yere. Benim arkadaşlar ben o zamanlar çok garip garip konuşuyordum. Ay şeysini yaptım patates. Çok mistik videolar yapıyordum ben o zamanlar. Komikliğine. Ee, garip garip konuşuyordum böyle videolarda ve ona, onlara gülüyorduk biz. Bu arada kısacası konuya geçeyim. Ee, şey videosu yapacağım ben. Öyle oyun. Tabletimde ne varsa onu oynayacağım mesela, şey oyunu. Abi sar. Öf, vermek zorunda mıyım? Bir dur ya. Yavaş abla. Ben tek sevdiğim şu ma mor eşarplı abla ha. Abla. Abla veriyordum. Dönerimi ver bari. Dönerimi de çaldı küçük pislik. Abi verdim sayılır. Şu kıvırcık da kendi bir şey sanıyor. Her seferinde garip bir moda ikonuyla geliyor. Şu an hepsini aynı anda dört parmağımla basmam peki. Abi. Birinin patatessiz olacak yarısı.
Her şeyi aynı anda yapabilmek iyi en azından oyunda. Biraz. Şu an o kadar parmaklarımı remix hareket ettiriyorum ki. Abla, sana boş lavaş vereceğim gerçekten bir gün ya. Ya veremedim. İnadına para vermezler. Ama lavaş. Bu devirde lavaş ne kadar mesela? Öyle düşün. Ee, bu arada arkadaşlar bu videodan sonra şöyle bir video. Ama yeter ya. Gerçekten yeter. Arkadaşlar büyük bir sabır çekiyorum. Gerçekten. Bu videoyu bitirdikten sonra gerçekten şey videosu çekeceğim. Ee, bir de mistik mistik tabletimdeki en mistik oyunlar mesela. Ben niye bir kadının göğüslerini büyütüp videosunu çekiyorum ya? Oğlum çok mistik oyunlar var. Şimdi gösterince anlayacaksınız siz de. Bu video on dakika veya otuz dakikaya ulaşınca kapatacağım. Gerçekten çünkü bu oyundan gıcık alıyorum. Abi patates olmamıştı. Öf. Aslında dayı. Dayı seviyorum doğrusu. Bak, de, dedeme benziyor. Konuşamam. Ben bir yere konuşmayı unuttum okulda. Ye, okulumu değiştireceğiz arkadaşlar. Nedenini sormayın hiç. Konuşmak istemiyorum bu konu hakkında çok fazla. Çünkü gıcık olduğum biri yüzünden maalesef. Çocuğa daldım. Çocuk beni o kadar sinir etti ki artık okulda. Şey, çocuğa vurdum. Ama ondan değil okulumun değişmesi. Gerçekten artık okuldan bunaldım. Hem de çok gıcık öğrenciler ve öğretmenler vardı. Tek sevdiğim öğretmen bizim şey hocamızdan. Ee, ismini unuttum. Gerçekten ismini unuttum. Ee, rehberlik hocamızı çok seviyorum. Ama maalesef ki artık sevemeyeceğim. Okulum çok büyük değişecek çünkü gerçekten. Oğlum bayağı para kazandım ha. Ee, bu arada arkadaşlar fikrim bilmiyorum karışık şu an, aklım gerçekten dağınık. Bilmiyorum, yirmi dakika olunca da kapatabilirim. Çünkü gerçekten bu aralar biraz yorgunum. Yoldan geldim. Ve sürekli mistik mistik videolar istiyorsunuz benden. Ben de elimden geldiğince size yardımcı olmaya, yani video çekmeye çalışıyorum ama. Abi al dönerli sadece. Dayı sen ne huzursuz çıktın. Paramı ver. Paramı ver. Siz ikiniz boş kalacaksınız. Ya çok hızlı bitiyor ya. Neyse arkadaşlar, iki tur falan daha oynayıp kapatacağım. Çünkü gerçekten çok yorgunum. Gecenin saat ikisinde video çekiyorum ve bağırmamam lazım. Çünkü biz bir lojman... Aa, neyse geçmeyeceğim. Umurumda değil artık. Bana ne oğlum? Reklamlardan gıcık alıyorum. Ama artık sinirleniyorum. Geçmek istiyorum. Okul yok, bana ne? Arkadaşlar videomu burada bitirmek istiyorum. Gerçekten çünkü çok yorgunum. Başım dönüyor. Hastayım. Ee, ama söz veriyorum bir dahaki sefere telafisini edeceğim. Büyük büyük bir saatlik video çekerim. Hatta Yellow Baby'de de iki saat falan video çekmiştim. Artık şeyin komutası dolunca mecburi kapatmıştım. Herkese öpüyorum. Bay bay.